Ahmet Başçavuş. Ahmet Başçavuş'um.
Buyurun Alev Hanım.
Albayın emrettiği gibi resmi çektirip revirin duvarına astım. Dün bir bugün iki biri resmi alıyor.
Ne resmi?
Şşş.
Ha, anladım.
Dün bir tane gitti. Sabah yenisini astık. Demin kaşla göz arası o da yok oldu.
Siz merak etmeyin. Ben nerede bulacağımı çok iyi biliyorum.
Galiba ben de biliyorum.
Siz üzmeyin kendinizi Alev Hanım. Ben hallederim.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Günaydın öğretmenim.
Günaydın. Geç.
Türk'üm, doğruyum, çalışkanım, yasam, öğretmenim.
Tamam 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 tamam. Otur. Önce seviye belirleme sınavı yapacağım. Ortaokul bir ve ikiden on soru soracağım. Bir saat süren var.
Ee, pardon ama bir saat çok az komutanım ya.
Gerçek sınavda ne yapacaksın? Şimdiden alış.
İstediğimiz sorudan başlayabiliyoruz değil mi hocam?
Kes ve yaz. Soru bir. İzohips nedir? Şekil üzerinde göstererek anlatınız.
İzone?
Hips hips.
Ya ama hocam çok zor yerlerden soruyorsunuz ya.
Notuna kağıdını okuduktan sonra itiraz edersin. Yaz. Soru iki. Tarih. Kurtuluş Savaşı'nın başlangıcını tarihlerini vererek anlatınız.
Ya ama ben o derslerde yoktum ki hocam ya. Karnım filan ağrı... Firariydim.
Olsaydın bana ne olsaydın. Soru üç. Edebiyat. Aruz vezni nedir?
Aa, bunu biliyorum bak. Mefailü, meadülü, maktulü merhum. <laughs>
Yanlış, yanlış. Bilmiyorsun, bari cahil cahil konuşma. Dördüncü soru matematikten. Tosun'un üç fındığı var.
Evet, tosunu da harcadı bu arada.
Zeynep'in ise iki muzu.
Oo, fındıktı muzdu. Düz duvara tırmanacağız galiba hocam.
Ee, tırman sonra firar et. Yok, yok muz yok, yok muz. Üzüm.
Hmm, şarap yapıyoruz.
Baksana Arıza'ya. Kendini eğitime vermiş he?
Merhaba Ferit.
Merhaba canım, nasılsın?
İyiyim. Senin cezan bitmedi mi hala?
Hayır, daha birkaç hafta böyle. İzin de yok.
Yazık sana ya. İçeride sıkılıyorsundur da.
Sıkılmaz mıyım canım? Hatta sıkıntıdan patlıyorum. Şöyle muhabbete gelen biri olsa... Ne bileyim.
İstersen ben yarın gelirim. Ziyaretçi parkında otururuz.
Boş ver ziyaretçi parkını. Yarın cumartesi kalabalık olur.
Ne olacak ki kalabalık olursa?
Ne bileyim. Şöyle baş başa kalabileceğimiz kuytu bir yere gitsek diyorum.
Ferit, ne diyorsun sen? Şaşırdın galiba.
Yo. Futbol sahasının arka tarafındaki ağaçlık var ya, biliyor musun orayı? Oraya gelsene yarın.
Senin kafana güneş geçmiş anlaşılan. Pis!
<laughs>
Tosbağalar siz uyuyun da uyuyun.
Ya bir dur be, ezdin ya.
Aztek Kerim arıza esir almış oğlum, sınav yapıyordu.
Ne diyorsun uşağım? Gidip kurtaralım kardeşimizi, ne diyoruz da?
Yok yok. Arızanın da gönlü var gibiydi.
Allah Allah. Neden acaba? Arıza abi yine arızalandı mı?
Yok be oğlum. Adam bayağı tarih coğrafya yazılısı yapıyordu yani.
Ana. Ya bizi de sınav yaparsa?
Benim coğrafyam iyidir da tarihten çıkarsa çakarım.
Başka bir iş var bu işin içinde. Durun bakalım. Çıkar yakında kokusu.
Vedat. Ahmet Başçavuş seni koğuşa çağırıyor.
Canım.
Uy, çağırdılar işte sınava. Sıra bize mi geldi tosunum?
Okunmuş pirinç falan da yok yanımızda. Olsa işe yarardı.
Durun bakalım. Telaş etmeyin. Ben bir gideyim. Size de anlatırım. Gidelim asker. İzninizle arkadaşlar.
Gülme kartopu. Gülme seni de yakarım. Bak hala gülüyor.
He?
Bunun burada ne işi var ya?
Ee, beni emretmişsiniz komutanım.
Emrettim ya Vedat'ım. Şöyle bir dolaplara bakayım dedim. Senin dolabında ne buldum biliyor musun Vedat?
Ee, ne bulduysanız yarısı sizin olsun komutanım.
Soytarılık yapma Vedat! Gel buraya gel. Bu ne Vedat?
Aa, neymiş öyle bilemedim.
Bu ne Vedat?
Kolonya komutanım. Pardon.
Kartopu bu ne?
Alev hemşire komutanım. Sus diyor komutanım. <laughs> Sus kartopu senin de başın yanmasın diyor.
Ne işi var Vedat bunun burada?
Ee, komutanım. Ee, ne desem bilmiyorum. Yani aşık oldum. Ben ben değildim komutanım. Şimdi ben benim ama içimde içimde başka bir ben. Al o resmi, al o resmi diye benim, benim, benim kafamın etrafında böyle binlerce şey dönüyor. Ben komutanım aldım, üzgünüm yani.
Öbür resimlerde peki aşık çocuk?
Hangi resim?
Vedat. İki tane resim birden kaybolmuş. Çileden çıkarma beni!
Çok uzağa gitmiş olamaz değil mi komutanım?
Hı.
Sıcak komutanım, sıcak. Çok sıcak. Soğuk, soğuk.
Hı. Hı.
Yandım komutanım.
Hı.
Aa.
Abi birini aldın öbürkünü niye alıyorsun be ya?
Dedim ya güzel kardeşim. İçimde başka bir ben var dedim ya. Bunu onun için, bu da benim için.
Ha. Demek öyle Vedat'cığım. Peki. O zaman sana her gece iki nöbet yazıyoruz bundan sonra.
Yapmayın komutanım.
Hı?
Hani siz daha iyi bilirsiniz tabii ama yani olur mu şimdi?
Olur Vedat'cığım, olur. Biri senin için, biri de içindeki o sapık için.
Ya teessüf ederim. Ya lütfen gülme arkadaşım ya lütfen.
<laughs> Ya nasıl gülmeyeyim be ya? Sen dayak yemediğine dua et.
Bak sinirlendirmeyin beni var ya, üçüncüyü de alırım görürsünüz ha.
Kartopu kepimi getir!
Emredersiniz komutanım.
Ne bu halin? Yorgun savaşçı.
Sorma abi. Yazılacak bir sürü evrak var.